Zaten. Evet arkadaşlar, Sevim'in kombini.
Nasılım?
Berbat olmuş her zamanki gibi. Hadi bay bay.
Nereye gidiyoruz?
Sakarya.
Ne amaçla gidiyoruz?
Mezuniyet.
Selam arkadaşlar, AVM'ye geldik şimdi. Sandalet bakacağız. Evet arkadaşlar, şu an saat kaç? 2'yi bilmem kaç geçiyor. Biz ablamın evine geldik.
Bu ne lan?
Bakın bu arada aynanın önü böyle bakın.
Arifoğlu.
Bunu her şeyde kullanacağız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu ürünü çok öneririm.
Göz altlarına iyi.
Gözaltı çok iyi geliyor. <laughs> Bu da Cosmet markasının şu <laughs> Cosmet Revolution <laughs> iksiri.
Arkadaşlar bir ver. Hayır bir ver. Şöyle göstereyim.
<laughs> Bu nasıl kullanılıyor bir bakalım.
Şöyle. Hayır yapma yapma.
O arkadaşlar serum gibi böyle çok cerrah Kiehl's marka Avocado Nourishing Hydration <laughs> Avocado Nourishing
Ver dur bekle, nereye? Abim beceremiyor arkadaşlar. Şöyle göster ya.
Hydration arkadaşlar. Ablam avokado şeyleri böyle. Şöyle miydi?
Evet aynı o şey.
Evet arkadaşlar. Osyon Merkezi'nin Hair Serum. Arkadaşlar saç serumu. Anladınız mı? İngilizce çevirdi yaptım. Arkadaşlar kişisel bakım ürünlerimden gerçekten favori olanı arkadaşlar Johnson's Baby'den Fresh Hydration. Yani taze anlatmadan arkadaşlar Elidor 7/24 bakın <laughs> yakın çekim al.
Gerizek full köpük yaptı. Ayrıl artık buradan. 7.24.
7/24. Başladık.
Arkadaşlar öncelikle kombinim nasıl?
Berbat.
Arkadaşlar çoraplarım harika.
10 üzerinden puan vereyim mi?
Ver.
2. Üzüldüysen 7 de verebilirim. Aa, burada biz varız.
Bence göstermeyeyim arkadaşlar.
Oh yeah.
Arkadaşlar şey aldım. Dur gel bunu göstereyim. Gel. Güzel çıkıyor muyum?
Evet arkadaşlar, müthiş çıkıyorsun bir tane.
Arkadaşlar babet aldım Bambi'den. Ay babet diyorum, sandalet aldım.
Babet mi? Hani sandaletti?
Yanlış söyledim.
Cahil ya. Cahil.
Bambi'den bu şekilde 149.90 kuruş.
Yakın çekim alalım, yakın çekimi. Oha, yakın çekim çok kaliteli lan. <laughs> Yakın çekimi de aldık.
Bunları bugün giyeceğim.
Bir soru sorabilir miyim size?
Ananın
Herkesin bilmediği çok gizli bir yeteneğiniz var mı?
var.
Varsa göster.
Kulaklarımı oynatabiliyorum.
Arkadaşlar şimdi size şimdi birkaç açıklama yapacağım elinde. Laktozun enzimi, yani laktaz enzimi çok az bulunduğu için ya da bulunmadığı için normal süt içtiğinizde bu hazımsızlık yapıyor. Televizyonlarda şey, yatmadan önce 2 bardak süt için. Aslında bu çok zararlı. Süt içerseniz Su süt içerseniz midede hazımsızlık olmaz. Mideniz şişmez. Ama yine de gece
Boyu kısa olan arkadaşlarım içiyor gece.
tuvalet kadar odada 4 kişi kalıyoruz.
Biraz ısınsın arkadaşlar.
Tuvalet kadar odada 4 kişi kalıyoruz.
Ben azıcık saçlarımı kıvıracağım. Sonlara doğru yapardım aslında ama bilmiyorum. Zaman kalmazsa falan.
Ben gidiyorum ya. Beni niye çağırdın?
Ben hiç öyle yok saç ayırıp maşa yapmakmış falan. Olan hiçbir...
Sevim 6 takipçi gelmiş. Başladı.
Nasıl mı abi?
Berbat.
Anne sence nasıl?
Çok güzelsin anneciğim, her zamanki gibi.
Ayaklarım çok güzel oldu.
İşte.
Yo, çok güzelsin bence. Sağ ol, sağ ol.
Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Abi çek bakayım beni sana.
Aa.
Evet arkadaşlar, hazırlandık. Arabaya bindik. Abim elma yiyor.
Ben elma yiyorum.
Şunu aranıza alsanız mı?
Ver.
Ver gülüm.
Neyse bunu da çek.
Ay arkadaşlar bakın çiçek ablama.
Arkadaşlar Sevim'e çiçek aldım ben.
Teşekkür ederim canım.
Rica ederim.
Çiçek de patlıyormuş.
Sen buna...
Olursun, doldursun.
Yol. Hep yol.
Arkadaşlar şimdi bizi sokmuyorlardı normalde. Biz
Arkadaşlar buranın kampüsü bok gibi. Bolu kampüsü adamdır.
şimdi buradan şey yap.
Efendim? Annem içeri gelin diyor. Nereden biliyor? Nereden biliyor?
Hani daha gene öğretmenler oluyor.
Abi bak çabuk bak. Buraya.
Belediye başkanları.
Bugün tam.
2, 1, cepler havaya. Doktor, öğretim üyesi Nilgün Özkan Aksoy'u sahneye davet ediyorum.
Burası çok iyi lan.
Sus sus abi. Gel.
Gelmiyor mu?
Ah.
Ha, gelecek ama orada vermeyeyim. Elinde mi taşısın?
Yani.
Evde veririm.
<laughs> Canım.
Olmadı mı?
Hepsi burada jet ya.
Canım yetişti.
Canım plan.
Canım telefon şarjı bitmişti artık. <laughs>
Bana telefonumun şarjı bitti. Anne duymak istemiyorum.
Arkadaşlar ablama hediyesini verdik. Şimdi şeyden çıktık. İzin almaya çalışıyoruz ama izin vermiyormuş galiba. O yüzden çünkü saat geç, hani köye gidecektik eğer izin verilirse. Ondan sonra şarj aletim patladı. Annem görmedi. Ne zaman yemek yiyeceğiz? Saat şu an 11. Biz eve geldik.
Hayalimdeki araba.
Annemi bir alalım.
Selam dostlar, bugün günlerden 2 Temmuz Cuma. Bugün yani büyük gün diyebiliriz. Köye gidiyoruz. Biz her yaz, zaten vloglarımda söylüyorum bunu, yaz köye gidiyoruz. Normalde hani fındık için gidiyorduk ve Ağustos başı gibi gidiyorduk ama bu sene Temmuz başı gibi gideceğiz. Çünkü burada yapacağımız bir şey yok yani. Ve şimdi sizlerle birlikte eşyalarımı hazırlayacağım. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Videoya böyle daldım. Çünkü o zamanlar böyle çok şeydi. Hep bir şeyler ayarlamaya çalışıyorduk. Yani o kadar meşguldük ki ben stresten ağlamıştım. Ablamın mezuniyetinden önce ona hediye alma stresine girmiştik. Çok az bir zamanımız kalmıştı. Bir anda hediyeyi değiştirince bir günde telefon aldık. Ben de haliyle video çekemedim. Diğer süreçlerde de yani sadece yattım. İçimden böyle bir yani video çekme isteği gelmedi. O yüzden ben de açıkçası pek de zorlamadım kendimi. Çekmediğim süreçte ders de çalışamadım. Hani çekecek bir şeyim de yoktu. O yüzden video atamadım. Bunun için kusura bakmayın lütfen. Ne kadar hani düzenli falan atmaya çalışsam da böyle ara verdiğim zamanlar oluyor. Böyle 2-3 haftalık ara verdiğim zamanlar oluyor. Her zaman benim önceliğim Instagram. Bu yüzden oradan da takip etmeyi unutmayın. Aynı adım. Bu arada şimdi kitaplarımı falan hazırlayacağım. Başlayalım. Şimdi ilk kitaplardan başlayacağım. Zaten yaza girişte şöyle şu kısmı ayarlamıştım. Hani hepsi değil tabii ki de. Hani bunların çoğunu çözme fikrim vardı. Şu posterler de çok işime yarıyor. O yüzden bunları da alacağım. Bu normal bir koli yani. Bunu alacağım. KR Akademi'nin konu posterleri. Allah, gerek yok ya, bunu almayacağım da. KR Akademi'nin Pomodoro kitaplarından tarih ve coğrafya alıyorum. Böyle. 3, 4, 5 TYT matematik. Başka ne alacağım bilmiyorum. Şu dosyamı alacağım. Şunu alacağım. Aydın'ın TYT ders işleyiş modülleri. Alacağım demiştim. Kastel'in artan defterlerinden var. Bundan alacağım. Bu şeyim var. Gıptan'ın var. Asla ama asla bitmeyen problem kitabım. Ya çözer miyim bilmiyorum ama 3, 4, 5 TYT fizik alacağım. Bunu alacağım. Bu abimden kalma aslında. A yayınlarının 10-20 yıl TYT AYT geometri çıkmış soruları. Matematiğin ilk konularını unuttum biraz. O yüzden onları hatırlamak için arada bundan çözüyorum. 3T'nin fen bilimleri denemesi var. Bunu alacağım. Bu Altın Anahtar'ın dil bilgisi kitabı. Paragraf kitabımı bilmiyorum alsam mı? Şimdi şu an böyle oldu. Dil bilgisi kitabım. İkinci kolimiz hocam. Bu arada bunların hepsini tabii ki de bitirmeyeceğim. Şöyle sınav yayınlarının iki kitabını alacağım. 24 adında serisinden. Geometri ve biyoloji diye bakıyorum. Aa, bakın bu. Bu Hubax'tan gelmiş bunlar, yoksa bu mu? Burada denemeler falan var. Zaten gördünüz ne koyduğumu. Şimdi bir balkona giriyorum.
Şimdi dostlar kıyafetlere geldi sıra. Tatil için aldım. Yani Yol Mila'nın. Bunu aldım. Daha doğrusu bunu ablama aldık. Şöyle şort etek yine Mila'nın. Selam dostlar. Bugün günlerden cumartesi. Oha, manzara aşırı güzel. Arka plan kötü olabilir biraz. O yüzden kusuruma bakmayın. Neyse. Şimdi kolilerimi çıkarttım yukarıya. Bizim köyde üst kat tam yapılı değil böyle. Yani boş gibi bir şey. Bu yüzden böyle odalara bakıyordum hangi odaya masayı koysam diye ve bu oda aşırı güzel oldu. Manzarası falan bir dakika göstereyim. Hem manzarası güzel oldu hem de yani çalışma yeri güzel oldu. Kocaeli'deki evde odama hiç ışık vurmuyor. Yani odayı vuruyor da masama sıfır ışık, yani ışığı sırtıma alıyordum. Bakın aşırı tatlı olmadı mı? Bu arada akşam saatlerindeyiz. Sabah hiçbir şey çekemedim çünkü çok hastayım. Nerede? Birinci koli. İkinci koli. Kolileri açıyorum burada. Işık gitti bu arada ama genel olarak masa falan böyle olacak galiba. Evet, bu kısım da böyle oldu.